Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle Adopt Me'de bahçe yumurtası açmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi hemen güzel bir scooter'ıma binip ilk görevime doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım bu bahçe yumurtasını açmayı başarabilecek miyiz? Ve içinden ne çıkacak arkadaşlar? Gerçekten hiç bilmiyorum. Ama yine de çok heyecanlı. Hadi bakalım. Şimdi buraya gelmeyi başardık arkadaşlar. Bahçe yumurtamı şurada uyutmak istiyorum. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Bakalım arkadaşlar bahçe yumurtamın içinden ne çıkacak? Ben de bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Şu an bahçe yumurtamın uyumasını bekliyorum arkadaşlar. Bir yandan da kamp yapıyoruz. Bahçe yumurtam uyudu. Yanımda oturuyor şu an. Gerçekten aşırı derecede tatlı bir yumurta arkadaşlar. İçinden ne çıkıyor hiçbir bilgim yok. Hiç bakmadım. Çünkü ilk tepkimi çok merak ettim arkadaşlar. Bakalım içinden nasıl bir şey çıkacak. Görmüş olacağız hep birlikte arkadaşlar açabilirsem. Şimdi kamp görevimizi bitirelim. Genelde arkadaşlar kamp görevinden sonra belli bir vakitten sonra yıkanma görevi geliyor. Onu bekliyorum bu bölgeden ayrılmadan önce. Şimdi onu hep birlikte bekleyelim. Yıkama görevi de gelsin. Ondan sonra geldi bile arkadaşlar hatta. Hemen bahçe yumurtamı yıkıyorum. Sonra da onunla birazcık eğlenmeye gideceğiz arkadaşlar. Bir yandan da yeni görevleri beklemiş olacağız. Şimdi hemen onu güzel bir arabaya yerleştiriyorum arkadaşlar. Sanki bu arabaya sığmadı gibi. Şuna yerleştirelim. Tamam. Şimdi bahçe yumurtamı nereye götürebilirim? Ne yapabiliriz onunla? Birazcık bakalım arkadaşlar. Evet. Öncelikle bence ana bahçe tarafına, ana merkeze yürüyelim arkadaşlar. Bahçe yumurtamı birazcık gezdireyim. Ondan sonra oyuncaklarıyla oynaması için birlikte bir alan oluşturalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Bakalım bahçe yumurtamın içinden ne çıkacak arkadaşlar. Ne çıkacağını bilirseniz size bir sürprizim olacak. Şimdi bakalım oyuncaklardan neler varmış. Aa, bunlar ne? Bahçe yumurtama bunları takabiliyor muyum gerçekten? Şu an takamıyorum sanırım arkadaşlar. Bir görev geldi. Okula gitme görevi. Sonra da hastaneye götürme görevi. Hemen onları da yapalım. Bahçe yumurtam birazcık hasta hissediyormuş kendini. Neyle oynasak ya arkadaşlar?
Bakalım bu neymiş? Oo, müzik çalıyorum. İyiymiş. Bakalım başka ne varmış? Bir de şuna bakalım, bu ne? Evet arkadaşlar, sadece sallıyormuş. Hiçbir şey yokmuş. Bu neymiş? Şu an yumurtalarla oynayamıyormuşuz arkadaşlar. Onların yumurtadan çıkmasını beklememiz gerekiyormuş. Tamam o zaman şimdi hemen bekleyelim. Okul görevinden sonra hastane görevi var zaten arkadaşlar. Hadi bakalım. Hastanede açılır mı sizce? Bence açılabilir arkadaşlar. Hemen hastaneye gidelim. Yumurtam gerçekten çok tatlı. Umarım içinden güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Hastaneye de geldik yumurtacığımla birlikte. Şimdi onu birazcık iyileştirmek istiyorum yukarıda. Gel bakalım. Heh. Şimdi yumurtam burada iyileşsin arkadaşlar. Bakalım açılacak mı? Bence bir görev daha gerekli olur. Hemen açılmaz diye düşünüyorum ama görelim şimdi hep birlikte. Aa, açılıyor arkadaşlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar peygamber devesi çıktı bana. İnanamıyorum. Gerçekten çok ilginç. Şuna bakın. Durun şimdi yere bırakıyorum. Zıplıyor mu acaba? Yo, uçuyor. Gerçekten yani bence fena değil arkadaşlar. Ultra rare. Ve tatlı bence. Kanatları bile var. Uçuyor. Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi birazcık peygamber devesiyle oynamaya gidelim. Hadi bakalım. Ne yapsak birlikte ya? 221 dolarım var. Bakalım bunlardan açabiliyor muyum arkadaşlar? Bu 70'lik olan. Bu da aha 200. Hadi gelin açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız gördüğünüz bu güzel hediye paketini açacağım. Evet, hazırsanız açıyorum arkadaşlar paketi. Sizce içinden ne çıkacak? Lütfen yorumlara yazın ve like atmayı da unutmayın. Açıyorum. 3, 2, 1 ve sallıyorum.
Ne çıktı arkadaşlar? Ya inanamıyorum arkadaşlar. Ağaç peluşu çıktı. Gerçekten bugün tam bahardan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Hem peygamber devesi çıktı hem ağaç çıktı. Gerçekten bence çok tatlı arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir beni izlerken. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.